Hepinize merhabalar, ben Pantreme. Yeni bir demonologist videosuyla karşınızdayım. Az önce yeni map'i 6,5 çarpan zorluğunda bitirdim. Henüz o map yayınlanmadı. Beta sürecinde ben de hani en azından şirketin koyduğu küçük ambargo kalkana kadar diyeyim, o videoyu bir kenara attım ve şimdi aynı zorlukta Bedlam'a gireceğim. Hani Bedlam daha bir zorlayıcı. Kuvvetle muhtemel bundan önceki deneyişimin ne kadar hızlı geliştiğini, ne kadar güzel gittiğini ama çok kötü bir sonla bittiğini, yaptığım bir ufak hatanın bedelini ödediğimi göreceksiniz. Ama verdiği para takdire şayan muazzamdı. Ölseniz bile o görevleri yaptıktan sonra gerçekten oynamaya değer diye düşünüyorum. Bedlam'ı tamamlamanıza gerek yok. Ve şimdi tekrar deneyeceğim. Hızlı bir şekilde biz oyunumuza girelim. Haritamız tabii ki Bedlam. Zorluğumuz 6.05. Göstereyim de sonra inanmayan falan çıkar. Itemlarımızı ekleyeceğiz ama bir saniye, benim galiba öldüğüm için itemlarım... Oo. Şunları bir alayım ben. Unutmuşum çünkü almayı. Beşer tane yeterli. Balyoz zaten kullanmıyoruz. Cep saat önemli. Evet. Şunları da üçer tane yapalım. Hepsini ekledik ve başlayalım. İlk Bedlam videomda zaten anlatmıştım. İlk önce hayaletin odasını bulmak yerine hücredeki puzzle'ı çözeceğim. Onlardan çıkarmam gerekiyor. Çünkü o en büyük yük, aslında en büyük zaman kaybı bizim için. Hemen şuradan yine haçımı aldım. Ne olur ne olmaz diye. Mum alacağım. Bir adet. Başka ne alsak? El feneri alayım görmeniz için. Hızlı bir şekilde girelim. Eğilmezsen hayalet ava çıkar olayı, hayaletin favori odasına girdiğinizde eğilmezseniz hunt'a çıkar demek oluyor. Hayaletin aşağıdaki odayı seçeceğini düşünmüyorum ama bilmiyorum da, çok bilgim de yok. O yüzden böyle pataküte gideceğim ben. Hızlı bir şekilde şu hızlardan çıkartalım. Bir şeye dokundu ama. Evet, hayalet yukarıda ve yakında. Aa. Ya puzzle'ın üstüne gerçekten koyabiliyor muyuz bunu?
Neyse. Elime haç almam gerekiyor. Işıklar da çok oynuyor. Çok güzel. Çok güzel bu. Evet, çok hoşuma gitti şu an. Yanlış yaptık. Bunu buraya, şunu şuraya. Böyle. Hep tersine götürüyorum eşyaları, anlamadım ama. Evet. Evet. Sen hunt atmıyorsun değil mi şu anda? Hayalet. Bir saniye, bunu biz niye buraya getirdik ki? Evet, üst tarafa oturttuk. Çok güzel. Bunu yapmasaydın olmazdı değil mi? Hiç olur mu? Evet, çok yaklaştık ama <laughs> şu soldaki arkadaşı. Evet, çözdük. Çok güzel. Çok güzel. Hızlı bir şekilde çözdük. Bu beni gerçekten mutlu etti. Evet, üst katta ve sanıyorum doktor odasında sürekli kendini belli ediyor. Bu yin olabilir. Ha, bilmiyorum ama hemen bakacağız. Yakın olması benim işime gelir ama. Are you here? Tamam. Çok hayal sen harikasın ya. Sen mükemmelsin biliyor musun? Bak ciddi söylüyorum. Sürekli kendini gösteriyorsun. Yani daha doğrusu ben buradayım diye bağırıyorsun. Bu beni mutlu eder ama tabii şey bir tık üzücü. Hayaletin odasına, yani egzor edeceğimiz odaya yakın olması bu bir tık üzücü. Ben bir hap içiyorum. Yeterince akıl sağlığı kaybettiğimizi düşünüyorum aşağıda. Evet. Şimdi Şöyle hemen itemları ben kapının önüne atacağım bu arada. Hızlıca bir şekilde taşıyalım. Side quest'ler zaten belli. Bu arada side quest'in birisini az önce yaptım ben. Azaltıcı boşuna çözmedik. Tamam. Üçünü attık şuraya. <clears throat> Hemen şöyle iki item. Bir de ne alsak? Tuval alalım. Tamam. Ah, elimde bir şey kalmış. Termometre. Şimdi bir video kamera, bir ESC alacağım. O da küçük olduğu için iki tane ESC, iki tuvali koymama gerek yok diye düşünüyorum. Bir video kamera aldım. Saat alacağız ama onun zamanı şimdi değil. Yani elim boşken bir tuval daha alayım. Ne yapayım artık ya. Boş gitmeyelim değil mi? Şimdi elimde haç sabit olacak. Bu arada hayata bakmamamız gerekiyor hunt esnasında. O bizi öldürücü. O çok tehlikeli bir olay. Şimdi haçımı önceden bir alıyorum. Bir telsiz ve şey bir deneyeceğim. Ektoplazma. Aa, ışığa dokundu. Hemen şu parmak izine bakalım bir. Aradan çıkartalım tabii önce. Asla ayağa kalkmıyorum arkadaşlar. Bakın. Parmak izi yok. Çok güzel. Bir daha dokundu. Işığa çok dokunuyor bu arada. Hemen EMF. EMF 5. Ya yin geliyor büyük ihtimal ya. Şimdi telsiz. Telsiz nerede? Evet. Ha, galiba şuraya atmıştım. Dur bir saniye. Heh, çömeleyim. Can you talk? Can you talk? Can you talk? Evet, telsizimiz yok gibi gözüküyor. Şimdi ESC ve tuvali koyacağım. Hemen ardından ölmezsek tabii video kamera yerleştireceğiz. Çok aktif bir hayalet.
Haç her zaman elinizde olacak. Bakın haç her zaman elinizde olmalı. Kapıyı kapatmanız inşallah. İçeri girmek istemiyorum ayaktayken. İnşallah kapıyı kapatmaz. Evet. <clears throat> Yolumuz daha çok uzun, inanın bana. Bu hiçbir şey bunlar. Hayatı çözdük ettik ya. <laughs> Tipe bak benim. Kel. Kel toroş. Yani sen aktifsin ama anlamadım. Hayal et. Neden böyle yapıyorsun şimdi? Ben hunt yemekten korkuyorum arkadaşlar. Asıl olay o. Manifest. Are you here? Show yourself. Can you talk? Çok iyi. Evet. Şimdi telsizi de aldık. Telsiz ve EMF 5'imiz var. İnşallah Abaddon'dır bu arada. <laughs> O çok güzel olur aslında ama dondurucu soğuk yok gibi. Parmak izi yokmuş zaten. Ektoplazma lekesi de yokmuş. Aynen. ESC dondurucu soğuk ve tuval verecek. Hayaletlerin şeyine bakmam lazım. Ya bu Bogi değil ama yani ben Jin sanmışım ama değilmiş. İnanılmaz. Yokai Abaddon. Yokai mi diyeceğim? Aa evet. Yokai olabilir. Çok aktif çünkü. Evet 6 ile 8, 8 10 kadar çok aktif olursa 8 ile 10 arasında en az bir kere anlatılır. Şimdi 8 ile 10 arasına bakalım. Yani saatin önemli olduğu bir map'te saate göre hareket edeceğimiz bir hayaletin gelmesi çok manidar olur diye düşünüyorum. Bakalım saat kaç? Aa saat daha. Aa, 1'miş saat daha bu arada. <laughs> Sanki bana şey yatağa girecekmişim gibi. O zaman Yokai tuval mi verecekti? Evet. Ben yine bir hap içeyim, ne olur ne olmaz. Haçımı alıyorum, tuvalimi alıyorum. Dikkatli bir şekilde.
Arkadaşlar bu kapının oraya bakın. Çok yakın burada bu. Can you do something? Can you do something? Are you here? Can you do something? Write something. Write something. Are you here? Write something. Are you here? Show yourself. Ya sürekli şey çekip durma. Saati çok çok klas çekiyorsun çünkü. Dondurucu yok. Mu? Evet, yok. Arkadaşlar bu kuvvetli muhtemelen tuvale verecek. Evet, akıl sağlığıma şu an tecavüz ediyor. Saate bakalım. Saat henüz 2. Türleri yokai. Yokai, yokai. 8 ile 10 arasında bir kez hunt atar diyor. Biz 8 ile 10'u geçtik bu arada. Hunt atmadı. Akıl sağlığımız belki yüksektir diye. 6, 8, 12 dışında saatleri daha sakin olacak. 8 10 arasında avlama dışında hiçbir tepki vermeyecektir. Nasıl yani? Şimdi sen böyle yazınca hunt atmayacaktır demeye geliyor <laughs> yani. Ha, abi yok, içmeyeceğim ya. Hap yok. Şeytan dürtüyor iç iç diye. İçki çabuk öl diye. Çabuk hunt falan. Ben aslında boşa gidiyorum çünkü video kamera koymuştum. O yüzden hemen bakalım tuvale işaretlemiş mi? Tabii arkadakini göremiyorum şimdi de. Harika. Ya şimdi bu ne kanıt verecekti? Dondurucu soğuk yok bir kere. Ama verirse mutlu olurum. Ya da ESC verecekmiş. Ha. O zaman şöyle bir şey yapalım. Hızlı bir şekilde tuval ve ESC'leri eşit bir şekilde odaya dağıtalım. Kamerayı güzelce içeri yerleştirelim. Saat henüz 4. Manifest, show yourself. Manifest. Evet, evet, manifest dedim ve çalıştı. Evet, Boogie geldi arkadaşlar. Evet, manifest bu arada artık çalışıyor. Çok teşekkür ediyorum bu arada Demonologist ekibi. Gerçekten ESC ve tuvali inanılmaz boostlamışlar. Hayatımız Boogie'yi bulduk. Şimdi O yüzden ışığı açmaya çalışıp arkadaşlar bakar mısınız? Bakın bakın tavra bakın. Bak bak bak. Bu ışığı açmaya çalışıyor. Duydunuz mu? Hemen şu EH'leri falan kaldırıyorum arkadaşlar buradan ben. Çünkü akıl sağlığımızı yani herhalde gözüküyor akıl sağlığını tüketiyor şu an. Tamam. Abi çok iyiyiz. Çok iyiyiz. Harikayız. Ben bir de saati alırsam eğer sevgili mümin kardeşim. Işığı açmaya çalışılan arkadaşlar Boogie'yi anlayabiliyorsunuz. Böyle söyleyeyim size ve ben şu kapıyı kapatıyorum. Ve hemen puzzle parçasını bulalım. Ondan evvel şunu da atalım. İşimiz yok. Bunu ben niye taşıyormuşum hamal gibi ya? Hemen şuradan bir el feneri, bir saat. Ve devam ki. Üst kata çıkalım. En son şeye bakalım. Hücrede de çünkü oluyordu. Tablo. Ya arkadaş kapı niye üzerime açılıyorsun? Hadi. Yine burada mı acaba? Tablo. İyi buradaymış. Güzel. Az önce Neşter beni yaktın Neşter. Yaktın beni kitapsız Neşter. Evet tablo buradaymış. Güzel. Şimdi parçamızı aldık. 3 tane side quest'imiz var. Birisi eksik puzzle parçası. Diğeri hayaletin odasını ulaşan kapıyı açma. Ama tabii ki diğeri de puzzle'ı tamamla. Biz puzzle'ı zaten tamamlamıştık. O yüzden ben şu anda bu parçayı koyduğum andan itibaren 2 tane side quest'im tamamlanmış olacak. Map'e ilk girdiğimde o yüzden ben ilk önce puzzle'ı çözdüm. Yani şu an gidip puzzle'ı çözmeye çalışsam ne bileyim bana ilk başta çözmek daha mantıklı geliyor. Işığı açamıyorsun, kudurdun herhalde.
Benim asıl korktuğum olay şu. Şey olursa ne olacak? Ben karşıya geçmek çalışırken anahtarımızı aldık. Puzzle parçasını yerleştirdik. 2 saat quest'imiz tamamlandı. Sadece hayaletin odasına girmemiz gerekiyor. Ne eksik ne değil onu öğrenmemiz için. Evet. <clears throat> Ben az önce ne dediğimi unuttum bu arada. Çok çenem mi düştü ama yapacak bir şey yok. Şimdi efendi efendi bir şekilde. Bu arada haçın teki nerede benim? Hah tamam, hayatın yanındaymış. Güzel. Yerini bilelim ki sıçmayalım yani, değil mi? Tövbe sümme aşağı. Arkadaşlar bir hunt yiyeceğim. Hayır. Ah be. Çok kötü zamanında denk geldi. Şöyle giriyoruz hemen. İki sigorta yine aynı şekilde. Bant ve neşter. Itemlarımız sabitmiş bu arada. Kuvvetle muhtemelen bir hunt yiyeceğiz ama dur bakalım. Gerçi tövbe ya, bu Bugi ya. Ben Yokai sanıyorum. Allah Allah, kafam gitti ya. Ya bu Yokai değil, şey Emre, Bugi bu. 8-10 arası. Saat şu an 9'a geliyor. Çıkışımız şu şekildeymiş. 1, 2, 1, 2, 1 ve 2. Tamam, çok güzel. İnşallah Allah'ın cezası Neşter beni bu defa çok uğraştırmaz. Lütfen yapma, hunt'a çıkma sakın. Şu an olmaz. Bak şu an olmaz. Şu an olmaz. Çıldırma. Şu an olmaz lütfen. En azından bir şeyleri tamamlayayım öyle hunt'a çık. Çünkü sıkıntı haçın diğer haçın hayaletin yanında olması. <laughs> Aslında bu neşter ve bantların spawn pointlerini ezberlemek lazım. Şimdi şurada bir sigortamız olacaktı. Alt katta. Ha, tamam. Alt katta da vardı galiba. Evet, tamam, okey. Diğer 3 tane sigortanın yerini biliyorum zaten.
Abi bak hayaletin odasına spawn olmasın. Neşterle bant. Hiç şaşırmam bu arada, biliyor musunuz? Evet, sigortanın birini bulduk. Bir diğer sigorta aşağıda. Bir şey söyleyeyim mi? Abi bak, bakın burada spawnlaşıyormuş neşter bak. Bant nerede? Ben şu haçımı kurtarayım da kardeşim benim. Teşekkür ederim. Sağ ol, var ol. Ben el feneri bir daha alacağım sizler için. Kapıyı kapatalım. Tamam. Şimdi bant. Sanıyorum bant da şeyde. Üst katın son odasında olabilir. Kapıyı açtı. Ben Boogie geliyorum diyor. <laughs> Çok büyük espri yaptım ya. Evet bakın bant burada ve sigorta da mı burada? Hayır, sigorta hücredeymiş. Okey. Arkadaşlar neşteri bulduk. Bir sigortamızı bulduk. Bantı da bulduk. Şu anda bulmamız gereken tek şey bir adet sigorta ve sigorta alt katta hücrelere giden, yani zemin katı mı diyeyim artık, yeraltı katı mı diyeyim, bodrum katı mı diyeyim, ne diyeyim. Orada şu anda ve onu da alıp hayalete egzor edeceğiz inşallah. Bir önceki <laughs> bedlam denememde yaptığım hatayı yapmam. Çünkü tek bir şansım var. Allah cezanı kaldırsın seni. İlla bir pislik yapacaksın değil mi? Şimdi arkadaşlar aldık. Aldık. Oh. Şu an item'ın hepsini aldık. Artık el fenerini bırakıyorum. Çünkü Hunt'tan hemen sonra bir hunt deme olayı da olabilir diye. Sen burada takılmaya devam et uslu uslu. Ve şu anda saatimize bakarak tekrar karşıya geçip giriş önemli. Çıkışın çok önemi yok. Çıkışta ölmüyoruz diye hatırlıyorum. Çünkü hayalet gittikten sonra ölmenin bir zaten mantığı yok. Şu an saat kaç? Oh. 1'e geliyor. Değil mi? 12-1 arası. 12-1 arası, evet arkadaşlar, Allah'ım çıldıracağım. 12 ile 1 arası arkadaşlar hiçbir şekilde hiçbir buton çalışmıyor. Ben saat şöyle 1.30'a doğru falan şey yapayım, hani işimi garanti alayım, Türk haklı. Bakalım. Hatta ben bir de zehir içeyim bir tane.
F pattern and pattern nasıl okunuyorsa artık F şemasında diyeyim. Herhangi bir şekilde giriş mümkün, çıkış mümkün değil arkadaşlar. O yüzden hani çıkış ve giriş yok. Buradaysanız ve oradaysanız gelmeyi denemeyin. Saat 12 ile 1 arası. Şu an saat 1 ile 3 arası olan A şemasındayız. Ve nereden giriyormuşuz? Şuradan 1, 2, 1, 2, 1, 2 şöyle. 1, 2, 1, 2, 1 ve 2. Bu şekilde. Ve inanamıyorum. 6 çarpı yani 6,05 çarpanında Bedlam'ı soloda bitirmiş bulunuyorum. Bir kere açacağız. Neşterimizi bırakalım. Pardon, sigortaları takacaktım önce. Heyecan yaptım şu an. Sigortaları taktık. Şimdi elektrik nerelerde yok? Onlara bakalım. Evet. Şu 1. Şu 2 ve bu da 3 arkadaşlar. Bitirdik yine. İnanamıyorum. Hadi bakalım. Ve yine Bedlam'ı en zor modda bitirdim diyorum. Hani kabus modunu bilmiyorum çarpı kaç. Ama şu an en zorlayıcı sadece haç avantajım olarak bitirdim. Zaten haçsız bitirmem mümkün değil. <clears throat> Zorlukta yani denerim ama bilmiyorum ne kadar alacağız. Ne kadar ödül verecek hiçbir fikrim yok. Şimdi hayaleti egzor ettikten sonra bu butondan hangi birisine basarsanız basın sorun olmuyor. Çünkü hayalet egzor edildiği için şöyle bakın hiçbir şey olmuyor. Çünkü hayalet artık map'te değil. Gönül rahatlığıyla çıkabilirsiniz. Az önceki animasyonu gördüyseniz. Ve ben eminim hayalet şu an kendini ESC'ye gösterecektir. Öyle oluyor mesela. Manifest. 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 Do something. Manifest. Böyle birkaç egzordan sonra ESC kendini gösterdiğine şahit olmuştum. Ama şimdi çok da zorlamak istemiyorum ki şansımı. Hatta fark ettiyseniz çömelerek girdim yine. Ne olur ne olmaz diye baga maga denk gelirim. Hemen çıkıp gitmek istiyorum map'ten. Ve yine böyle bir hatıra olarak çekiyorum. Bu iş bu kadar arkadaşlar.
Bana zamanı ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Sürçülisan etsek affolsun, kafa türediysek. Bakalım ne kadar verecek, çok merak ediyorum. Abi bu nedir? 34.917 dolar ve 997 experience. Allah'ım çıldıracağım. Bu nasıl bir şeydir? Yani ben bundan sonra inanın bana sürekli ama sürekli bu çarpanla oynayacağım. İlk başta çok korkuyordum, yani çekiniyordum ama oynadıkça ve oyunu siz bir şeyleri başardıkça ya da bir şeylere aşina oldukça oyunun hani hayaletlerin tavrından çok oyunun tavırlarını, karakterinizin akıl sağlığını düzenli kullanmasını bildikten sonra çok da problem olduğunu düşünmüyorum. Benden bugünlük bu kadar, videoyu bitiriyorum. Sorunsuz bir şekilde videomu bitsin istiyorum. Heyecanlandım, kusura bakmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye.